Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kokusuz hamsi yapacağız. Tarifimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, işleme balıklarımızı ayıklamakla başlıyoruz. Baş kısmını kopartıyoruz. Eğer kılçıklarını ayıklamak isterseniz de kılçıklarını ortadan tutup yumuşak narin bir hareketle çekip alıyoruz. Bu kadar basit aslında. Evet, biliyorum şimdi diyorsunuz ki hamsinin de kılçığı ayıklanır mı? Ama evde yemeyen varsa mecburen ayıklanır. Bu yapacağımız yöntemle artık evde balık yapmaya çekinmeyeceksiniz. Çünkü kesinlikle eviniz balık kokmayacak, siz balık kokmayacaksınız, duşa girmek zorunda kalmayacaksınız. Aynı zamanda lezzeti tavada yağda kızarttığımız lezzette olacak. İnanılmaz pratik. Dediğim gibi kılçıklarını ayıklamak zorunda değilsiniz. Ben evde yemeyenler olduğu için mecburiyetten ayıklıyorum. Evet, yavaş yavaş sona doğru geldik. Ayıklama işlemimiz bitiyor. Şimdi güzelce bol suyla yıkayıp süzdüreceğiz. Daha sonra diğer işlemlerimizi yapabiliriz. Evet, güzelce yıkadığımız ve süzdürdüğümüz balıklarımız üzerine ben bir tatlı kaşığı kadar tuz koyacağım. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık 1,5 kiloya yakın balığımız var. Şimdi şöyle güzelce her yerine tuzu gezdireceğiz. Ama nazik hareketlerle, çünkü balık birazcık narin bir ürün. Bir su bardağı kadar mısır unu kullanacağım. Bütün balıklarımı mısır ununa batırıp tepsiye sırayla dizeceğim.
Evet, balıklarımızı güzelce mısır unladık ve tepsimize dizdik. Şimdi üzerlerine bir yemek kaşığına yakın sıvı yağ süreceğiz. Bunu göz kararı zaten karar verebilirsiniz. Her yerine sürüldü mü tamamdır. Dediğim gibi bu şekilde artık balık yapmak bence daha kolay. Çünkü neden? Aygazın başında beklemiyoruz. Tavanın başında pişti mi çevirme derdi yok. Bunu fırına atacağız. Yaklaşık 30-35 dakikada pişmiş olacak ve aynı zamanda da sanki tavada pişirmişiz gibi bir lezzeti olacak. Birebir aynısı olacak hatta. İddia ediyorum bunu. Bundan sonra aynen bu şekilde çok gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Fırınımızı önceden 180 derecede açıp ısıtıyoruz. Bu yağ sürme işleminden sonra da hemen fırına veriyoruz. Evet, balıklarımız muhteşem bir şekilde pişti. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. Şimdi artık servis edebiliriz. Dilerseniz yanına istediğiniz tarzda salatalar hazırlayıp bu şekilde de servis edebilirsiniz. Zaten balığın olmazsa olmazı salata bence. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir videonun daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.